Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda memleketli değerli bir kardeşimiz var. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz, Allah'a şükür.
Eyvallah, Allah daha iyi eylesin. Miraç TV yayınındasın. Yayınlarımızı izliyor musun?
İzliyoruz ara sıra.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Memleket neresi?
Memleket Rize, Kömürcüler Köyü.
Oo, Rize kömürcülere burada selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Muzaffer Avcılar.
Muzaffer Avcılar. Kaç yaşında Muzaffer Avcılar?
55.
55 Samsun plaka yakaladım diyorsun.
Evet, Samsun 53'ü de geçtik.
53'ü de geçtin. Allah sağlık sıhhat versin.
Teşekkür ederiz.
Kimin oğlu Muzaffer?
Mehmet Avcılar'ın oğlu.
Anne baba sağ mı?
Sağ.
Maşallah, Allah sağlık versin. Baba kaç yaşında oldu baban?
86 yaşında.
Oo, Allah uzun hayırlı ömürler versin. Eski çınarlarımız demek ki tereyağı mereyağı yiyor baban da.
Yiyor demek ki.
Onun için sağlığı sıhhati yerinde, Allah uzun hayırlı ömürler versin. Böyle o yaşta insanlar az kaldı değil mi? Biliyorsun.
Seyrekleştiler artık.
Seyrekleşti. Şanslı adamsın. Niye şanslı adamsın? Anne baba sağ. Biz her ikisi de rahmetli oldu.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Giden geri gelmiyor. Dualarını, sağlığını almak lazım.
Allah rahmet, sizde de Allah rahmet eylesin sizinkilere.
Eyvallah. Amcalar yani kaç tane vardı amcalar, dayılar?
Amca bir tane vardı. Dayı, o da rahmetli oldu.
Rahmetli oldu. İhsan amca, İhsan amca değil mi?
İhsan amcama.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Değerli insandı İhsan amca. O da bu hastalık, Covid mi ne işte, gün bittiği zaman bir şey sebep oluyor.
Gün bitti yani, sebep.
Değerli insandı, güzel hayır camilerde olsun, kurslarda güzel şeyleri vardı yani. Allah mekanı cennet etsin, ne mutlu ona. Onu da yayın almıştık biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Dayılar var mı? Dayılar soralım mı?
Dayılardan da kalmadı. Onlar da vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
4.
4 kardeş. Siz kaçsınız?
3 erkek bir kız.
Sen kaçsınız?
Ben üçüncü.
3 numara. Ne iş yaptın bu yaşa kadar?
İnşaat, kalıp, kalıp, duvar, demir.
İnşaat. Ustasın değil mi?
Evet.
Maşallah, ne güzel. İnşaat işleri bu ara iyi değil mi?
Yok.
<laughs> Öyle.
İnşaat işleri durdu.
Durdu mu?
<laughs> Durdu.
Niye durdu?
İnşaat işleri bir ara çok yoğundu da bu aralar durdu, durgun.
Bir ara çok yoğundu.
Gene iyi Allah'a şükür. İdare ediyor yani.
Ne güzel. Kimle çalışıyorsun?
Kendim çalışıyorum genelde. Kendim taşeronluk yapıyorum.
Kendin.
İş ufak tefek iş olursa kendim.
Baba mesleği mi?
Baba mesleği.
Baba mesleği. Babam ya güzel inşaatta bu aynı doktor gibi bir şey yani değil mi?
Yaklaşık.
İşin doktoru. Evet. İnşaatı böyle dipten
Sıfırdan temelden tepeye kadar
o zaman parayı buldun değil mi?
parayı bulduk da kaybettik.
<laughs>
<laughs>
Ya inşaatçılar böyle yani bayağı köşelik oldun sen.
Yok, bizde yok. Bizde kendi şeyimizi kavuruyoruz.
Sen hile hurdalık yapmadığın için parayı bulamadın bize olsun.
Yok, yok.
Alın teriyle en güzeli o. Değil mi?
Evet.
En güzel alın teriyle Evlisin.
Evliyiz. 4 tane çocuğumuz var.
O maşallah, kız erkek.
Üç erkek bir kız.
Üç erkek bir kız. Hanım nereli?
Ofli.
Oflu. Ne işin var idi Oflu? Ofa. Sevdalığa mı gittin oraya?
Yo, burada ne?
Burada mı? Kimin damadısın?
Şeyde değil. Ali Kuşağı.
Ali Kuşak'ın damadı. Sevdalıkla mı evlendiniz? Ne mı?
Yok yok.
Görücüsünü.
Görücü usulü biz.
Yıldırım aşkı gibi bir şey değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Allah mutluluğu daim etsin. Dört tane. Çocuklardan evli var mı?
Yok, evli yok henüz daha.
He. Sen geç mi evlendin?
Geç, 27 yaşında.
27 yaşında olsa ailesiyle evlenirler. Üç kız bir erkek mi dedin?
Evet.
Maşallah kızlar iyi. Kızlar gerçekten
6.
yani yani bu kız olmayan yanmış yani.
6.
Ama Cenab-ı Allah, benim de kız vardı, rahmetli oldu. Ama gelin de kızımız gibi bir tane gelinimiz var.
Allah rahmet eylesin. Fark etmez, onda aynı yani.
Ama yani kız
Çocuk hepsi gelen de bizden, giden de bizden.
tabii. Ama kız başka yani, bunu kim ne derse desin Cenab-ı Allah kimisine hiç evlat vermez.
O
Önemli olan sağlıklı, sıhhatli olsunlar değil mi?
Amin.
Yani İnşallah çocukların da muratlarını görürsün.
İşin hayırlısıyla.
Evet, buradan Rize'de doğdun, Kömürcüler'de doğdun.
Rize'de doğduk, burada büyüdük.
Burada, <laughs> burada büyüdün.
İstanbul'da büyüdük, İstanbul'da büyüdük.
Memnun musun İstanbul'da? Keşke Rize'de kalsaydım. Böyle
Rize ayrı bir olay.
memleket.
Tabii Rize ayrı bir olay. Keşke hep orada kalsaydım diyebilecek kadar fazla yani.
Evet. Daha önce hiç yayınlara katıldın mı?
Yok.
Gayet güzel ha, tecrübeli konuşuyorsun. Böyle tip olarak da böyle film artistlerine de benziyorsun. Aslında rollerde he, ben dizilerde, filmlerde oynadım biliyorsun.
Aday olacaktık da olamadık.
İnşallah bir daha rollerde seni alalım ya.
Yok. Rollere fazla bu yaştan sonra daha rollere gerek kalmadı.
Yok, iyi rollerde ama ben öyle kötü, ben de kötü rollerde oynamadım. İyi rollerde. Berhudar Sen Misin dizisinde oynadım. İstanbul Tanıtım dizisinde.
Belki Kuruluş Osman'da olsa olabilir belki.
Ha, olur değil mi? Evet. <laughs> İşe, <laughs>
<laughs> Ya Selçuklu'da yahut da Kuruluş Osman'da olsa <laughs> olur.
olur diyorsun.
Oralarda olur.
Siz kendiniz kaç kardeşsiniz? Onu sorduk sana değil mi?
4.
Dört taneydiniz.
Hı.
Dört tane. Pekala. Yani buradan ne söylemek istersin seni izleyenlere? Bir sürü tanıdık eş, dost, akraba var.
Hepsine selam söylerim. Hayırlı, uzunlu ömürler dilerim.
Değil mi? Değil mi?
Sağlıklı, mutlu.
Evet. Çocukluğuna döndüğün zaman o zamanki saygı sevgiyle şu andaki saygı sevgi sence nasıl yani o zaman?
Bizim o çocukluğumuza döndüğümüz zaman o zamanla şimdiki zamanı kıyaslamak mümkün değil.
Çocukluğuna döndüğün zaman
O zamanki saygı, sevgi, biz büyüklerimizi gördüğümüz zaman başka yerlerden yolları değiştirirdik ama şimdikileri çok farklı.
Onun için çocukları da iyi yetiştirmek lazım, değil mi? Çocukları iyi yetiştirmek lazım.
Sadece çocuk yetiştirmekle olmuyor şimdi. Bu devirde şimdi zaten çocuk yetiştirmekle olmuyor.
Ya bakıyorsun ondan gezme, öbüründen gezme, yani önemli olan akıllı olmaları, değil mi lazım?
He, evet. Biraz şimdi çocuklarda da biraz şey olması lazım. Çünkü niye sadece sen demenli olmuyor. Yani arkadaşlarını seçerken biraz düzgün arkadaş seçmeleri gerekiyor.
Evet. Aynen. Aynen. Onun için
Devamlı da baba çocukların dibinde bekleyemiyor.
tabii.
Dışarı çıktığı zaman bazı şeylerden de kendileri kaçınması gerekiyor.
Çok doğru, doğru. Onun için Allah hayırlı evlat herkese nasip eylesin.
Hayırlı hayırlı.
Gerçekten zaman kötü. Ben 12 yaşında gurbete çıktım yani Samsun otobüs tesislerinde. Yani düşün, ondan sonra 16-17 yaşında İstanbul'a geldim. Babalarımız bize güveniyordu biz. Ama şimdiki çocuğun bugün bir gurbete gönderdiğin zaman uykuların kaçar yani. Acaba ne yapıyor? Kimle geziyor bilmem, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ha. Onun için zaman kötü. Çok çocukları iyi iyi eğitmek lazım.
Dikkat etmek lazım.
Değil mi? Doğru yolu göstermek lazım. Bir türkü alalım senden de, güzel bir sohbet oldu yani. Kömürcülerden iyi sanatçı çıkıyor.
Yok bizde yok. <laughs> Sanatçı değil, ses de yok. <laughs> Ses de yok.
Ses de yok. Ya İbrahim Tatlıses o inşaatçılıkta sanatçı oldu yani. İşte inşaatçılarda iyi sesi olur.
O pul biberi, sivri biberi bol yedi, onun sesi güzeldi.
Öyle sen de muhlama lahana yemedin mi?
Değil. Yok, fazla yemedik.
Demek o şairlik yok diyorsun.
Yok, şairlik yok.
Bu İbrahim Avcılar iyi türkü söyler biliyorsun.
İbrahim Avcılar söyler de İbrahim Avcı evet var.
Yankılı sesi var ha. <laughs> Burada selamlar gönderiyoruz sana.
Selam. Ben de tüm izleyenlere selam söylüyorum.
Eyvallah. Bu yayınlar sizde nasıl? Onu da bir soralım size yayınlarımız.
Yayınlar güzel oluyor. Tabii ki insanlar seyrettikçe herkes birbirlerini tanıyor, takip etme avantajları oluyor. Yani birinden öbüründen haberdar oluyor. Güzel oluyor.
Evet. Avrupa'da tanıdıklar var değil mi, akrabalar? Avrupa'da her tarafta.
Avrupa'da tanıdık yok gibi bir şey.
Akraba makraba yok mu?
Yok.
Yani Avrupa olmasa diğer memleketimizin diğer ülkeleri yani diyelim
Bütün memleket zaten bizim memleketim.
he, tüm Türkiye Cumhuriyeti hudutunda illaki akrabalarım var.
Herkese selamlar olsun. Hepsi
Onlar da yıllardan beri sizi görmemişler değil mi?
hepsine selamlar. Öyle çok akraba tanımadığımız akrabalar var evet.
Var. Ama bu yayın aracılığıyla seni tanımış olacaklar. Değil mi?
Hepsine selam ediyoruz.
Onlara da buradan selamlar gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan sana güzel bir çiçek armağan edelim. Ha bak ama çiçekler solmaz ama sen solma.
Armağanı ben de
Daha gençsin gerçi. Gerçi 55 olduk ama aynı.
bunları ben de bütün izleyen arkadaşlara, bütün akrabalara, dostlara, bütün herkese hediye ediyorum ben de bu.
Evet. Bu çiçek yalnız biraz şey olmuş, solmuş.
Solmuş.
Sen sulama işinden anlıyorsunuz.
Biraz biraz. <laughs>
<laughs> Yok yok. Yani sulamasını iyi yap ki böyle canlansın yani.
Ben fazla sularsam bu hepten <laughs> ayarına.
Niye? Ayarını bilmiyor musun? <laughs>
Suyunu fazla kaçırırsa kötü.
<laughs> Vallahi bilmem. Yani bunu değerli izleyiciler veriyoruz. Sulama işinden anlıyorum diyor ama ayar işinden anlamıyorum diyor. O ayarını sana yayından sonra tarif edelim o zaman. Değil mi? Çünkü fazla su verdiğin zaman şimdi ölür.
Ölmez de çürür.
Sen çürür. Su vermezse kurur. Onun için ortasını bulacağız bunun. Çok teşekkür ediyoruz.
Oldu. Ben de size teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Hadi iyi günler.
<laughs> Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez'deki Miraç TV stüdyomuzda gerçekleştirdik.
<laughs>
Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilere görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam.
Devam.
Çok yakışıklı bir el salla kameraya yeniden çıkalım. Evet, teşekkürler.